Herkese merhabalar. Valorant'a gelecek olan yeni koleksiyonumuz belli oldu. Koleksiyonumuz Kor Silahşör olarak adlandırılıyor ve içerisinde Frenzy, Spectre, Bulldog ve Phantom bulunuyor. Bu silahların yanı sıra da koleksiyonun bıçağı olarak bir çekiç bulunuyor. Yani yine bir çekiç bulunuyor. Sıkılmadılar yani bu çekiç, balta, kılıç animasyonu artık her ne animasyonu olarak adlandırılıyorsa herhalde bu animasyonu yapan adamın yani böyle Riot Games'te böyle Riot Games'te bir kaseti falan var herhalde. Her bıçakta, savaş biletinde, koleksiyonda artık sıktı yani bunu görmek. Evet, abarttım biraz yani tabii ki de o kadar sinirlenmedim. Şimdi durduk yere Riot'tan ban yemeyelim. Koleksiyonumuz Deluxe Edition olarak sınıflandırılmış. Bu da şu anlama geliyor. Koleksiyonun bütün koleksiyon fiyatı 5100 Valorant puanı. Eğer çekici tekli olarak almak isterseniz 2550 Valorant puanı, silah tekli olarak almak isterseniz de 1275 Valorant puanından satılacak. Bu arada koleksiyon herhangi bir geliştirmesi, renk seçeneği, animasyonu, işte aksesuarı vesaire bulunmuyor. Dümdüz bir koleksiyon. Önceden olsa 5100'lük koleksiyonlara ucuz derdim ama yani son VP fiyatlarından sonra tabii ki de yani bu koleksiyon da ucuz sayılabilecek bir koleksiyon değil. Koleksiyonun ne zaman geleceğine dair herhangi bir bilgi paylaşılmadı. Yarın akşam nostalji paketi Outlaw vitrinden kaldırılıyor. Önümüzdeki haftada Kuronami koleksiyonu vitrinden kaldırılacak. Hani ben şu an bu videoyu çektiğim sırada kesin bir tarih bilgisi yok. Yarın akşam da gelebilir, önümüzdeki hafta da gelebilir. Hani zaten 24'ü akşamı gelmezse 31 akşamı kesin olarak gelecektir. Ama dediğim gibi ben bu videoyu çektiğim sırada kesin bir tarih bilgisi maalesef yok. Durum bu şekilde. Konuyla alakalı zaten ekstra söyleyecek bir şey de yok. Koleksiyon hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncenizi yorumlar kısmında belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.
Beşli bela.
Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım?